Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İstanbul Ümraniye'de Sedat Peker'le ile ilgili yayınladığı video paylaşımlarıyla tanınan Cenk Çelik silahlı saldırıya uğradığı öne sürüldü. Kafasına yediği iki kurşunla hayatını kaybetti iddiaları ediliyor. İstanbul Ümraniye'de Sedat Peker'le ile ilgili yayınladığı video paylaşımlarıyla tanınan Cenk Çelik silahlı saldırıyla uğradığı öne sürüldü. Kafasına yediği iki kurşunla hayatını kaybetti. Arkadaşlar silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. İstanbul Ümraniye'de Sedat Peker'le ile ilgili yayınladığı video paylaşımlarıyla tanınan Cenk Çelik silahlı saldırıya uğradığı öne sürüldü. Kafasına yediği iki kurşunla hayatını kaybetti arkadaşlar.